Anne niye buraya geldik biz?
Anlattım ya Kaan'cığım. Evimizde böcekler var, amcalar da ilaçlayacaklarmış. Evde kalırsak zehirleniriz. Böceklerden kurtulalım gideceğiz. Tamam mı?
Ben var ya senin bu oğlunu böyle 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 yerim. <laughs>
Benim.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Oh, aşkım benim.
Firdevs. Kusura bakma seni buraya apar topar getirdim ama Şehrazat'a yardım edersin diye düşündüm.
O nasıl söz Onur Bey? Ben Şehrazat Hanım'a hizmet etmekten zevk duyarım. Ne de olsa sizin için değerli olan benim için de değerlidir.
Mən sizə kömək eləyərəm.
Hiç zahmet etmeseydiniz Mihrimah Hanımcığım, siz rahatınıza bakın, ben hallederim.
Yox, yox, işiniz çoxdur.
İyi o zaman önce domatesli bir pilav yapalım. Yanına da et yaparız, bir de bol salata.
Oldu. O zaman mən yaşıllıqları yıxayaram.
İyi hadi o zaman.
Ay Allah'ım yerim ben seni. Ay. <clears throat> Hadi gel bakalım. Gel bakalım neler varmış. Hadi. Yakalayacağım şimdi seni ben. Koş yakalayacağım seni. Koş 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 koş.
Yakalayamazsın ki.
Firdevs çok mutlu oldu seni tanıdığına.
Firdevs beni biliyor mu ki?
O benim aklımı okur. Kalbimden geçeni bilir.
Siz bir şey söylemediniz yani.
Benim söylememe gerek kalmaz, o anlar. Şehrazat, seni vuran adam yaşadığına pişman olacak.
Abartmayın Onur Bey. Yani yakalansın yeter. Hem yarın üzerine basarım ben. Zaten doktor da önemli bir şey olmadığını söyledi.
Hiç alışık değilsin değil mi şımarmaya?
Şımarmak benim tabiatımda yok.
Biliyorum tabiatında yok ama bazen şımarmak hakkın.
Kaan yavaş.
Kerem abi.
Vay Kaan! <laughs> Aslan kovboy be!
Alayım ben.
Nerede kaldın?
Ancak hallettim o günkü işleri.
Mihriban teyze bak.
Nasıl oldun?
İyiyim iyiyim. Bir şeyim yok.
Nasıl yok? Farkında değilsin galiba Şehrazat. Topuğundan vuruldun.
Bacağımdan vuruldum.
İyi ki herifler racon bilmiyor. Yoksa <clears throat> topuğundan vururlardı.
Kerem Bey bir şeyler getirmiş okuman için.
Çok teşekkür ederim Kerem Bey.
Zafer Ankara'ya gitmiş mi?
Orada şu anda.
Bir haber var mı peki?
Yok.
Bak Bennu.
İlaç saatiniz geldi Şehrazat Hanım.
Teşekkür ederim. Zahmet oluyor size de.
Rica ederim, ne demek? Memnun oluyorum ben.
Al canım.
Teşekkür ederim ama ben alırdım.
Teşekkür ederim.
Şifa olsun.
Efendim?
Şehrazat ne oluyor?
Ne oluyor?
Gözlerime inanamıyorum.
Neye inanamıyorsun Bennu?
Onur Bey'in sana olan ilgisi gözden kaçacak biri değil.
Vuruldun farkında değilsin galiba.
Evet, anladım.
Ay çok sevindim.
Neye sevindim, vurulmama mı?
Ay hayır tabii ki. Onur Bey'le sen. İnanamıyorum, harika bir şey bu.
İşlem tamam sayılır ama yine de temkinli olalım biraz.
Yani?
Sen Şehrazat Hanımları bir müddet daha koruma altında tut. Gerçi bugün yarın olay nihayet bulacak ama ne olur ne olmaz. Hesap etmediğimiz bir şey olmasın. Kendi güvenliğinize de dikkat edin.
Daha açık konuşamıyor musun Zafer abi?
Biraz bekleyeceksiniz diyorum. Anla. Gelince daha detaylı anlatırım.
Ne zaman geleceksin peki?
Bir müddet daha buralardayım.
İyi. Gelince konuşuruz o zaman.
Tamam.
Ne olmuş?
Emniyet Celil Karabaş ve çetesine operasyon hazırlığındaymış. Adamların suç dosyaları boylarını aşmış.
Of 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 of. Karabaşlar çok sert kayaya çarpmışlar şimdi desene.
Sonucu görmeden sevinmeyelim biz yine de. Holdingde korumayı arttırmamız gerekecek.
Evet.
Kaan, uyumursan beni çok üzürsən.
Kerem abi kovboyculuk oynayalım mı?
Oynayalım tabii. Şapkan nerede senin? Hadi git şapkanı bul bakalım. Tren soyguncularını yakalayalım, tamam mı? Hadi koş.
Seni çok seviyor.
Ben de onu çok seviyorum.
Bak bu merdiveni kongre merkezinde düşün.
Kaan'la Mihriban uyudular. Kerem de gitti.
Bennu?
Bennu eşyalarını yerleştiriyor.
Hı.
Ben de çıkacağım birazdan. Ama sen rahat ol. Güvenlik evin çevresinde sabaha kadar tetikte olacak.
Peki, teşekkür ederim. Onur Bey lütfen.
Binbir Gece masallarını ilk okuduğumda 12 yaşımdaydım. Babam bizi yeni terk etmişti. Ne zaman babamı unutmak istesem hep Şah Şehriyar'la Şehrazat'ın hikayesine sığınırdım. Kitabın başında bir söz vardır. Şehrazat babasına der ki, hiçbir şey sürüp gitmez. Dertler de erir biter günü gelince. En zor zamanlarımda hep bu cümleyi hatırladım. Hiçbir şey sürüp gitmez. Dertler de erir biter.
Çok zor bir gün geçirdik. Sana bunu yapanların yanına bırakacağımı düşünme sakın. Hı? Senin saçının teline zarar veren kat kat ödeyecek bunu. Senin için hayat bundan sonra eskisi gibi olmayacak. Bu çektiğin son acı olacak. Söz veriyorum sana. Bana inanmıyor musun?
Ben önce kendime inanıyorum Onur Bey. Çok şeyin üstesinden geldim, tek başıma.
Tamam. Ben de sana artık yalnız olmayacaksın demek istiyorum. Hı?
Ben artık uyusam Onur Bey.
Bana hala ısrarla Onur Bey diyorsun. Tamam, peki. Ben sabırlıyım. Ben sabrı Şehrazat'tan öğrendim. Vezirin harika kızından.
Zahmet etmeyin, ben yürürüm.
Peki, tamam. Ama dikkat et.